Selamünaleyküm değerli izleyenlerim. Niyazi Mısri'nin iki şiirini çok beğeniyorum. Dün birinci şiiri sizlere okuyup yorumlamaya çalıştım. Bugün de diğer şiiri okuyup yorumlamaya çalışacağım. Diyor ki Niyazi Mısri, derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan arardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Yani şu derdime şifa arıyordum, derman arıyordum. Halbuki asıl benim derdim bana derman imiş. Ben onu anlayamadım. Onu anlayamadım. Hani Yunus Emre der ya, hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş. İster ağlat, ister güldür, ister yaşat, ister öldür. Aşık Yunus sana kuldur, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Bütün bu manaları ne yapmış Niyazi Mısri? Derdim bana derman imiş. Yani Allah'tan gelen her şeyi hoşa karşılamak Allah'ın bir dermanı olarak görüyor. Sağı solu gözler idim, dost yüzü görsem de ben taşada arar idim, o can içinde can imiş. Ben sağda solda arıyordum dostumu, dışarıda, taşrada dışarıda arıyordum. Halbuki o benim içindeymiş. Hani diyor ya Rabbimiz Kaf suresi 16. ayet-i kerimede, insanı biz yarattık. Onun için nefsinin kendisine neler fısıldadığını, neler telkin ettiğini çok iyi biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. İşte gerçek dost içimizde. Onu anlayabilirsek ne mutlu bize. Evet, bunu Niyazi Mısri çok güzel şekilde bir halinde ifade ediyor. Ne diyor? Öyle sanırdım ayrıyem, dost gayrı, ben gayrıyem. Benden görüp işiten bildim ki canan imiş. O benim içimdeymiş. Asıl dost oymuş. Evet, dost ise Allah yeter diyor ya, aynı bunun gibi. Savm-ı salat hac ile sanma zahit biter işin. İnsanı kamil olmaya lazım irfan imiş. Ey dindar olan kişi, <clears throat> namazla, oruçla, zekatla zannetme işin bitti. Hayır, bitmedi. Tamam, bir yanlış anlaşılmasın bunlar amenna. Zaten namaz Müslümanı ayıramayan bir şeydir. O kesin %100 olacaktır zaten. Ama onlar yaptın diye sen dindar olduğunu da zannetme. İnsanın kamil olmaya lazım bir irfanmış, anlayışmış, idrakmış. İnsanlara güzel davranmakmış. İnsanların psikolojisi anlamakmış, irfan sahibi olmak derler. Şu aklınıza bulunsun, irfan sahibi olmak deyince <clears throat> 1940'lı yıllarda, 45'li yıllarda, İkinci Dünya Savaşı'nın yapıldığı yıllarda bir okulda bir öğretmen diğerine diyor ki arkadaşına, lan diyor bizim hizmetli var ya hademe, sen daha irfan sahibi diyor. Olur mu diyor ya öğretmen, ben diyor fakülte mezunuyum, o daha iki okul daha bitirmemiş, nasıl irfan sahibi olur? Sana ispatlayacağım diyor. Hadi ispatla bakayım diyor. Bir gün hizmetli ve diğer öğretmen de aynı yerdeyken İkinci Dünya Savaşı'nın en kıtlık dönemi, Türkiye'de hiç şeker yok. İnsanlar çaylarını dahi böyle pekmezle içmeye çalışıyorlar. Böyle bir ortamda diyor ki öğretmen, arkadaşlar duydunuz mu diyor. Yunanistan bize tam 40 bin ton şeker gönderiyormuş diyor. Artık rahatlayacağız diyor. Bunu duyar duymaz o öğretmen diyor ki oh be diyor, artık rahatlayacağız. Oraya diyor seviniyor. Hizmetli o da diyor ki bu haber diyor %100 yalan. İnanmayın, bu haber imkansız diyor. Çünkü diyor, Yunanistan durumu bizden daha kötü diyor. Bu haber yani mümkün değil diyor. Bunun üzerine öğretmen diyor ki diğer öğretmene, hani bak ben sana daha irfan sahibi demiştim, daha geniş düşünce demiştim, sen inanmamıştın. İnandın mı şimdi diyor, bu haber yalan diyor. Bak sen atladın diyor, bu irfan sahibi diyor. Daha anlayışlı diyor. Evet, yani haçla, namazla, zekatla her şey bitmiyor. Anlayışlı olması lazım bir Müslümanın. İrfan sahibi olması lazım. Evet, ve devam ediyor <clears throat> Niyazi Mısri. Kanda gelir yolun senin, kande varır menzilin, nereden gelip gittiğini anlamayan hayvanmış. Evet, ben onu diyorum öğrencilerime. Hayvanlara sorumluluk yok. Yani bir hayvan, bir öküz düşünmez. Burası sahibimin tarlası, öbür taraf başkasının tarlası. Bura helal, öbür taraf haram demez öyle öküz. İstediğini yer. Aynı şekilde bir öküz düşünmez. Bu inekle nikah kıydırma bir şey düşünmez. Yani nikah insanlarla bağlantılıdır. Hayvanlarda düşünme kabiliyeti olmadan dolayı sorumluluk da yoktur. Ama insan akıl nimeti vardır. Akıl olduğu için de sorumludur. Yani nereden gelip nereye gittiğini hayvan düşünmez ama insan düşünmesi lazım. Ben bu dünyaya gelmeden önce neredeydim? Öldükten sonra ruhum nereye gidecek? Ne olacak? Bana düşünmesi lazım. Ve Cenab-ı Allah insan düşüncesini dumura uğratan, yok eden en büyük şey de yasaklamıştır. İçki. Akıllı giderdiği için İslam'da içki içmek olduğu gibi almak, satmak, üretmek, taşımak tamamı yasaklanmıştır. Hatta daha yeni öğrendim. İngiltere demiş ki ilk defa dünya kupası tarihinde bizden olan millet kavga etmeden, bıçaklama şundan bu hiçbir şey olay olmadan Dünya Kupası'nı bitirdik Katar'da. Sebebi ne biliyor musunuz? Katar'da içki kullanmak, alkol yasaktı.
Şu anda kadın cinayetlerinin, bütün olayların %65-70 sebebi alkol, içki. Ama hiçbir insan demiyor ki içki şu yasaklanmış şeye yaptırım yatırım demiyor maalesef. Allah sonumuzu hayırlı. İnsan bunları düşünmek zorundadır. Nereden geldim, nereye gidiyorum? İşte bugün çok sevdiğim, değer verdiğim iki insan rahmetli oldu. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Mekanları cennet olsun. Hayırlı günler.